İsmim Yasemin Akın, el sanatları öğretmeniyim. Festivalde ahşap yakmanın tanıtımını, uygulamasını workshop olarak halkımıza tanıtmak için burada görev aldım. Bu festivalden de çok memnun kaldım. Böyle bir festivali çok güzel buldum. Halkımız çok memnun kaldı. Satan, alan ve ekonomi açısından çok güzel bir canlandırma oldu. Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a bu festivali uyguladığı, yaptığı için çok teşekkür ediyoruz.
Makrome sanatıyla uğraşıyoruz. Standlarımızda makromeden çeşitli ürünlerimiz var. Halkımız için güzel bir hafta sonu olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir etkinlik. Herkese örnek olmasını istiyoruz.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Şu anki Konya Büyükşehir Belediyesi yani KOMEK Meslek Edindirme Kurslarında örgü ve amigurumi dersleri öğretmeniyim. Tarihi Bedesten alışveriş günlerine biz de katıldık. Bütün el sanatları öğretmenlerimizle beraber. Çok güzel, çok şenlikli, kalabalık, yoğun geçti. İnşallah Bedesten esnafımız, Konyalımız da bu güzel etkinlikten memnun olmuşlardır. Belediyemize teşekkür ediyoruz.
Çölmek sanatı eski tarihimizde, eski tarihten gelen bir sanat. Topraktan meydana gelen bardaktır, güveçtir, süs eşyasıdır. Yani yeni, yeni nesillere tanıtmak amaçlı böyle yapıyoruz. Çok güzel buldum. Hem halkımıza bizi tanıtmış oldular. Yani hem gençlerimiz daha bir bilgili oluyorlar. Hani görüyorlar, ne olduğunu soruyorlar. Çoğu bilmiyor mesela. Bu ne diye annelerine soruyorlar burada. Anneleri diyor yani bizim çocukken annelerimiz, babalarımız bunlarla yediri içiriydi. Hani testiden su içerdik gibi çocuklara bilgi veriyorlar. Bu da bizi çok memnun ediyor.
Şu andaki uğraştığım sanatımın ismi filografidir. Çivi ve tellerle yapılıyor. Ürünü ahşap sunta üzerine çivileri çakıyoruz ve aralarında çeşitli desenlerimiz, tekniklerimiz var. Onlarla örüyoruz. Bana göre çok güzel bir etkinlik. Uğur İbrahim Bey'e buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Güzel, değişik bir etkinlik oldu.
Halk da çok memnun kaldı.
Tel kırma tülün üzerine renkli tellerimizle oluşturduğumuz bir işleme türüdür. Çok geçmişi olan bir işimizdir. Eskilerin böyle peşkirlerine tel sarma olarak yaptıkları bir ürünümüzdür. Bu ürünlerimiz de kanepçedir. Eski geleneksel olarak yaptığımız yaygılar, dolamalarda olan bir tekniktir ama biz onları tabii birazcık böyle boncuklarla, iplerle süsleyerek, farklı hale getirerek gençlerimizin dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Bence çok düzgün bir şey çünkü ben belediye <laughs> çalışanıyım, Komeklerde öğretmenim. Çok popüleriz, çok ilgi alaka görüyoruz. Yani öğrenci potansiyelimizi ders kaydı başladı 2 saatte bitiriyoruz, dolduruyoruz. Bu şekilde hiç olmazsa derslere katılamayan öğrencilerimize birebir uygulamalı dersi göstermiş oluyoruz. O yüzden çok ilgi alakadan memnunuz biz.
Geleneksel keçe sanatı. Eskiden yünlerin dokunup kepenek, yer yaygısı, kilim gibi yapılan ürünlerin şu an günümüzde modernize edip modern bir şekilde terlik, ayakkabı, patik, çanta, yelek, şal aksesuarlarını yapmak için tüm kursiyerlerimizle çalışmalarımız devam ediyor. Çok muhteşem. Bizim eğiticiler tarafından bayağı bir onay aldığı gibi vatandaşın da bu konuyla ilgili hep artı dönüşler sağlıyorlar. Teşekkür ederiz.
Ben giyim öğretmeniyim. Burada KOMEK üretim atölyelerinde üretilmiş ürünleri hem tanıtmak üzere buraya sermiş bulunmaktayız. Satış da yapmaktayız. Amacımız ihtiyaç sahibi hanımlara istihdam sağlamak, destek vermek. Çok güzel bir etkinliği ve şu anda da çok yoğun talep var bu yüzden. Hanımlar için ihtiyaç. Hani o yüzden güzel bir etkinlik.
KOMEK'in atölyelerinde tasarımla meşgulüm. İhtiyaç sahibi hanımların ya da isteyen hanımlarımızın parça başı ücretle çalıştırılabileceği atölyelerde sipariş üzerine aldığımız ürünlerin numunesini hazırlamaktayım. Gördüğünüz üzere Tarihi Bedesten Festivali'nde diyeyim artık, ürettiğimiz ürünleri hem tanıtmak, hem halkımızı bilinçlendirmek, hem de ufak çaplı satışlar yapmak için buradayız. Belediyenin etkinliği ilk olduğu için insanlarımız henüz tanımakla meşgul. Yani seneye daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü standı açarken tek KOMEK olarak biz burayı kapladık. Diğer tarafta esnafımız var. Ama esnafımızın seneye daha da şenlendireceğini tahmin ediyorum.
Amigurumi oyuncak, peluş oyuncak ve amigurumi oyuncak. Amigurumi tığ ile sık iğne tekniğiyle yapılan, içine boncuk elyaf kullanılıyor. Oyuncak örme sanatı diyelim amigurumiye. Burada da peluş oyuncaklarımız var. Bunlar da atölyemizde kalıpları çıkarılarak hocamız tarafından tasarlanıyor. Sonra da öğrencilerimiz tarafından dikiliyor. Belediyemiz zaten istihdam sağlama amaçlı bu atölyeleri kurdu. Burada kadınlarımız atölyelerimizde bu oyuncakları üretiyor.
Yani tabii çok güzel bir şey. Kadınlar için sosyallik. Hem kendileri para kazanıyorlar hem ortamda sosyalleşiyorlar. Kendilerine daha çok güveniyorlar. Bu açıdan çok seviyorlar. Belediyemize tabii ki teşekkür ediyoruz.
Teddy ve Reborn bebeklerle ilgili eğitim vermeye çalışıyoruz şu anda. Teddy bebeklerimiz burada, ayılarımız. Teddy Bear diye. Reborn bebeklerimiz de burada. Gerçi Reborn zaten yeniden doğan anlamına gelmektedir. Rebonlarımızı hazır silüetleri elimize geliyor. Biz onların renklendirmesini, beden renklerini, işte damarlarını, üzerindeki kaş, kirpik, bu tarzdaki şeylerini yapıp her seferinde pişirme işlemlerini yapıyoruz. Boyamalarını yapıp tamamlıyoruz. Kendimiz zaten komek hocaları olduğumuz için şu anda da çok aşırı derecede bir ilgi görülüyor. Özellikle canlılıymış gibi hissedilerek hemen koşarak geliniyor ve soruluyor. Hani bu bebek nedir, canlı mı? Hatta pek çok kişi canlı zannettim falan diyerek yaklaştılar. Nasıl olacak, ne olacak diye bize çok soru geldi. Atölyeye dönüşebileceğimizi veya öğrencilerimize öğretebileceğimizi söyledik. Bununla ilgili ileride bir çalışma olacağını veya KOMEK'te bildirileceğini anlattık kendilerine de. Başkanımızın bize böyle bir eğitim verdiği için, aldırttığı için kendisine çok çok teşekkür ediyorum.
Şu anda takı tasarım alanındaki tasarımlarımızı, ürünlerimizi sergiliyoruz. Burada takı tasarım alanında birçok malzemeyle hem gümüşle gümüş kazaziye ürünlerimiz var. Hem de boncuklarla, diğer malzemelerle, derilerle yaptığımız tasarımlarımız var. Genel olarak takı tasarımla uğraşıyoruz. Belediyenin böyle bir etkinliği çok güzel. Hem hanımlarımıza biz bunları üretmeyi öğrettiğimiz için hem de bu ürünleri sergilenmesi, yapılan işlerin beğeniye sunulması çok güzel bir avantaj olarak dönüyor bize.
Şu andaki uğraştığım sanat lazer makinesinde markalama yapıyoruz biz. İsim yazıyoruz şu anda. Anahtarlıklara isim yazıyoruz. Bu etkinlik çok güzel. Başta Uğur İbrahim Altay Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bizi böyle halkla buluşturup böyle güzel bir etkinliğe davet edip bizim de hizmet vermemiz güzel bir şey.